Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, muhterem Amasyalı hemşerilerim, sizleri en kalbi duygularla, dostluk ve kardeşlikle selamlıyorum. Basın açıklamamın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Değerli basın mensupları, yirmi yedi Mayıs ya da bin dokuz yüz altmış darbesini hatırlıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihine kara bir leke olarak geçmiştir. Ve ardından gelen Yassıada cinayetleri. Ankara'da beş Mayıs bin dokuz yüz altmışta bir öğrenci grubu beş yüz elli beş K yani beşinci ayın beşinde saat beşte Kızılay'da koduyla gösteri düzenlemişler. Kendisine karşı eylem yapılan yere giden Adnan Menderes eylemcilerin arasına girdi. O sırada bir genç Menderes'in boğazına sarılarak sıktı. Ne istiyorsun diye sorduğu gençten hürriyet istiyorum cevabını alan Menderes, bir başbakanın boğazını sıkıyorsun, bundan ala hürriyet mi var ifadelerini kullanmıştı. O günkü sol zihniyet ile bugünkü arasında onca zaman geçmesine rağmen bir arpa boyu yol alamamış sol zihniyet. Zihniyet aynı, kafa aynı, düşünce aynı, hiçbir ilerleme yok. Yalan, iftira, dezenformasyon, manipülasyon dün de var, bugün de var. Dün de bu milleti kandıramadılar, bugün de bu milleti kandıramayacaklar. Üzerinden onlarca yıl geçmesine rağmen milletin hayatında açtığı yaraları sarmak hiç de kolay olmadı. Ülkeyi elli yıl geriye götürmekten başka asılsız ithamlar ile siyaset adamlarının katledildiği, itibarsızlaştırıldığı bir utanç tarihi olarak asla hafızalardan silinmedi. Tabii ki silinmeyecektir de. Ancak şöyle bir günümüze baktığımızda hala üzerinde o zaman da yaşanan birçok hadise gerçekleşmedi mi? Darbe girişimleri, muhtıralar, gece yarısı bildirileriyle ülkeye el koymaya yeltenenleri, kaos yaratmaya çalışanları, hatta seçilmiş devlet adamlarının canlarına kastedilmedi mi? Türkiye'nin gelişmesini, ilerlemesini, güçlenmesini istemeyip tökezletme çabasında olan iç ve dış güçleriyle mücadeleye devam edilmiyor mu? Siyasi görüşü ne olursa olsun, İster sağcı, ister solcu, ister liberal, ister emperyalist. Her kim olursa olsun, her bir vatandaşın özgür iradesiyle seçilen Cumhurbaşkanına, ondan önce de Cumhurbaşkanlığı makamına saygı duymak gibi bir zorunluluğu vardır. Ancak sivil bir vatandaşı kenara koyun, Cumhurbaşkanlığı makamına en büyük hadsizliği yapan bir siyasi parti lideri. Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı siyasette bin dokuz yüz altmış yılındaki darbeden de pek farklı değil. Sosyal medya paylaşımlarına baktığımızda tam bir rezalet. Geçmişte yaşanan darbelerden hiç mi ders almadın Sayın Kılıçdaroğlu? Bir ülkenin Cumhurbaşkanına iftiralar atıyorsun. Çok geçmişe gitmeden on beş Temmuz günü FETÖ'nün hain darbe girişimini hatırlayalım. Uçağı bombalanmaya çalışılmasına karşın, tüm iletişim ağları engellenmeye çalışılmasına rağmen var gücü ile halkına sesini duyurmaya çalışan, Türkiye topraklarına iniş yapar yapmaz ayağının tozu ile halkının yanında soluğunu alan, halkı ile beraber meydanlara inen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan başkası değildi. Tankların insanların üzerine sürüldüğü, uçakların vatandaşları taradığı, üzerlerine bombalar yağdırıldığı anlarda evinde televizyon karşısında çayını kahvesini yudumlayarak olanlara seyirci kalanları da gördük. Evet, Sayın Kılıçdaroğlu, sizde hiç utanma kalmamış. Birine bir laf etmeden önce insan bir aynaya bakar. Mafya misali devletin kurumlarına baskına gidiyorsun. Buna da bir kılıf uydurup ziyaret ediyorum ama muhatap bulamıyorum diyorsun. Bu da yetmezmiş gibi bir de Cumhurbaşkanı ve ailesine olmadık sözler söyleyip hakaretler ediyorsun. Yukarıda Menderes'i anlatırken özgürlük isteyen gence cevabı gibi bu kadar Cumhurbaşkanı makamı ile o koltukta oturan Cumhurbaşkanına bu kadar laf edeceksin, bir de özgürlükten, demokrasiden bahsedeceksin. Düşmanı dışarıda aramaya gerek yok. İşte karşımızda Kılıçdaroğlu. Cumhurbaşkanına düşmanlık, onu seçen, ona oy veren Türk halkına düşmanlıktır. Evet değerli arkadaşlar, aklım almıyor. Ülkesinin kuyusunu kazmaya çalışan yabancı devletlere ülkesini şikayet eden ve uydurma laflar ile kaosa sebebiyet vermeye çalışarak ülkesine, milletine kötülük yapan biri nasıl bir siyasi partinin, partinin lideri olabilir? Bu yapılan dezenformasyonlarla devletin kurumlarına zarar vermek değil de nedir? Bakın, muhalefetin en doğal hakkı ve işi eleştirmektir. Ancak sadece hukuksal çerçevede eleştirilerini yapabilir. Bir sorun var ise çözüm önerilerini sunarak muhalefet görevini yapabilir.
Kılıçdaroğlu'nun ve yandaşlarının yaptığı ise bir siyaset değil, kara propagandadır. Kılıçdaroğlu torunlarına bırakacağın mirasın yalan, dolan, iftira, tehdit, hakaret üzerine kurulu siyasetin olacaktır. Ama şöyle bir gerçek var ki Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ülkesinin refahını, huzurunu, güvenliğini sağlamak için gece gündüz canla başla çalışıyor. Dünyaya hakkı, hakikati haykırıyor. Son dönemde yaşanan o kadar badirenin üzerine NATO, A B D, Finlandiya, İsveç ve Yunanistan ile uğraşırken bahar geldiğinden olsa gerek biti kanlanmış terör örgütlerinden ülkemizi korumak adına güney sınırlarımız ve sınır ötesi güvenliği sağlamak için Suriye'deki P K K'nın göbeğine kadar gidip güvenle halt kurmak için operasyonlar düzenlenirken Sayın Kılıçdaroğlu troll hesaplardan yalan iftira üretiyor. Bu dünyada Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a attığın iftiraların karşılığını tazminat olarak ödemeye mahkum bırakılıyorsun. Genel Başkanımız kazandığı tazminat davaları sonucu senden aldığı paraları hayır kurumlarına, vakıflara bağışlıyor ve bağışlamaya da devam edecek. Ondan şüphe yok elbet ki. Ama toprağın altında kul hakkından dolayı hesaba çekildiğinde yalvarmanın, yakarmanın hiçbir faydası olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaman evvelinde yaptığı onlarca hatalarıyla yüzleşip açtığı yaraları kabul edip partim adına hakkına girdiğimiz herkes ile helalleşeceğiz diyorsun. Ama kara propaganda siyasetinle geçmişteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı hataları yapmaya devam ediyorsun. Herhalde sen o koltuktan indikten sonra da senin yaptığın hatalardan dolayı yeni başkan yapılan hatalar ile yüzleşir ve helallik ister. Ama toprağın altında Yaradan'ın karşısında herkes kendi hesabını verecek. Ona göre bin düşün bir konuş Sayın Kılıçdaroğlu. Bana göre öbür tarafa bırakma derim. Hatanı kabul edip reisimizden ve ailesinden özür dile, helallik iste. Ama toplum önünde böyle asparagas, kayıtsız, belgesiz söylemleri içeren konuşmalarından belli. Vatandaşın karşısında partinin ve kendinin güvenirliliğini azalır mı diye kaygın yok ki özür dileyesin. Bizler AK Parti olarak muhalefetin bu aslı astarı olmayan söylemlerini dikkate almadan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde hedeflerimizi bir bir gerçekleştirmeye devam edeceğiz.
Biz toprakları değil gönülleri fethetmeye gidiyoruz diyerek bundan beş yüz altmış dokuz yıl önce İstanbul'u Osmanlı topraklarına katan ve bu fetih ile çağ açıp çağ kapatan hükümdar Fatih Sultan Mehmet'i şükran, minnet ve rahmet ile andıktan sonra yine aynı tarih olan yıl dönümünde yirmi dokuz Mayıs günü şanlı ecdadımızın yadigarı İstanbul'umuza benzersiz bir eser kazandırıyoruz. Büyük Fethi'nin beş yüz altmış dokuzuncu yıl dönümünde Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Atatürk Havalimanı'na yapacağımız dünyanın sayılı, Türkiye'nin en büyük millet bahçesinin ilk fidanlarını toprakla buluşturduk. Fetih kutlamalarına ve Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi fidan dikim törenine görüldüğü üzere yüz binlerce vatandaşımız büyük bir coşkuyla katılım sağlamıştır. Millet Bahçesi'ne tam yüz kırk beş bin üç yüz adet ağaç dikilmiş ve İstanbul'un merkezinde beş milyon altmış bir bin metrekarelik yeşil bir koridor oluşturmak için ilk adımlar Diyanet İşleri Başkanımızın duaları ile atılmıştır. Artık İstanbullular evlerinden uzaklaşmadan şehir dışında dinlenecek, alan bulma telaşına düşmeden doğayla buluşacak inşallah. İstanbul deyince İmamoğlu'na bir çift laf etmeden geçemeyeceğim. İstanbul için iki bin on dokuz yılında verilen vaatler bugün nerede? İstanbul'un üç yılda kazandığı değil, ne kaybettiği konuşuluyor Sayın İmamoğlu. Büyük bir seçim kampanyası ile parlatılan İmamoğlu'nun biz ne olmadığını ve ne olamayacağını biliyorduk da halkımız maalesef yaşayarak şahit olmuş, öğrenmiş oldu. İmamoğlu, yıldızların döküldüğü balonun söndü. Hızla irtifa kaybediyorsun ve sen de partin gibi seçim sonuçları sandık başında halkın karşısında çakılacaksın. Son olarak Amasya'mıza ziyareti üzerinden bir ay bile geçmeden yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Perşembe günü Taşova Sanayi Mahalle Köprümüzün açılışını yapan Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu'na bölgedeki ulaşım talebini karşılayan araç ve yaya trafik yoğunluğunu rahatlatarak güvenli seyahat imkanı sağlayan, ayrıca ticaret, okul, adliye, hastane gibi hizmet alanlarının bulunduğu bölgeler arasında ulaşım standardını yükselten proje için teşekkürlerimi sunuyor, sözlerime son veriyor, saygılar sunuyorum. Teşekkür ettim arkadaşlar. Hadi iyi günler.